İstiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursunuz ve İlhami'nin kanalına da abone oluyorsunuz tabii ki de. İlhami de çekecek.
Aynen bak, her iki kanala da önemli.
İlhami'nin kanalında da yani ikili çalışıyoruz yani. Hem oradan hem buradan arkadaşlar. İki tarafa da abone oluyorsunuz. İlhami hoş geldin bu arada. Hemen de başlatabilirsin oyunu.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş buldum be ya.
Selamlar arkadaşlar. Ee, şu anda Payday iki oynuyoruz. Yanımda Barışcan var. Ben ready verdim. Soygun başlıyor. Maskemi taktım. Hadi soyguna. Bu ne? Aç kapıyı.
İster, ister C dört ile patlat diyor, ister anahtarla çöz. C dört ile yaparsak şimdi e, büyük bir yankı yaparız. O yüzden kullanmıyorum C dört.
Silahlar arası nasıl geçiş yapıyoruz bu arada? Onu da bir anlatsana.
Ne için?
Silahlar arasında geçiş. Yanlışlıkla bomba atmak istemiyorum.
Bilmiyorum ki. Ee, silah arası. bir iki kanka.
Kanka yakalandım.
Yani ben.
Direkt girdim yani, bilmiyorum.
Aferin.
Yat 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 yat. Yat.
C dördüm yokmuş kanka, çabuk.
Yat.
Aferin lan sana. İnsan bak, ben sessiz sessiz hareket ediyorum.
Yat.
Now.
Adam direkt dalıyor içeri ya.
Ne
Kiss the floor.
Ya abi.
yapayım, burada polis gördü ama. Sen bana erkene taktırdın şeyimi.
Hayır, ses sessiz olacaktın oğlum.
Drop to the floor now. Get down.
Bir, e, sağa sola bakarak gidelim yavaş yavaş.
Bunu nasıl giriyoruz buraya? Oyunu çözmeye çalışıyorum arkadaşlar, yani benden pek fazla bir şey beklemeyin.
Down now.
Get down.
Sağda var mı şöyle? Var mı var mı? Var mı?
Polis geliyor.
Drop to the floor now. Kiss the floor. Down.
Polis geliyor.
Burada koyuyoruz.
Yat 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 yat. Tam tersi, onun bana söylemesi gerekiyordu.
Heh.
Geber.
Dur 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 dur.
Diril yapmamız gerekiyor.
Heh. Tamam. Ben buraya kurdum şeyi. Sağ sol dikkat edin bak. Sağ sol dikkat et.
Kiss the floor.
Çıkış burada var.
Yok, bu değil. Polis var mı? Hemen sıkalım polise.
Polis yok. Bak burada şey ayarla bak, gel gel yanıma gel.
Sen hangisi? Sen buradasın, tamam, gördüm.
Bunu kırıyor. Biraz sürecek bak.
Tamam. O onu kırsın. Elimde silah.
Ama bunları şey yapın. Bunları bağla. Bunları bağla.
Nasıl bağlıyoruz onu da bir söyle bana.
Rehineleri bağla. T F. Rehin yanına git, F ile bağla.
F. Tamam.
T F.
Tamam tamam. Bağladım bunu. Bunu bağladım.
After me.
Bağladım. Kal orada. Yat yere, yat yere.
Ne olmuş lan burada?
Bu burada kaldı.
Down.
Get down now.
Oo, şey kuvvet geldi. Kim attı lan onu?
<laughs>
Bunlar çözemiyor muyuz ya? Bunları galiba.
Get down.
Arkaya bakıyorum.
Yat yere, yat yere, yat yere. Polis yat.
Bunun, bunun iki yüz seksen saniyesi var daha.
SWAT geldi.
Yap bari.
Al bomba SWAT. Gir içeri.
Tamam öldü.
Bomba attım.
Öldü öldü. Sıkıntı yok. İçeri girmişler.
Ben dışarıdakileri avlıyorum. Bomba. Kim attı lan bu bombayı? Bombaya oturdum.
Oo. Oğlum ben yanlışlıkla kar topu almışım elime. Bomba yerine.
Geber.
Ah, şarjörüm bitti.
E ile vurabiliyorsun elindeki malzemeyle.
Oğlum. Biliyorum biliyorum. Adam hadi içeri girmiş oğlum. Aa.
İkideymiş silahım. Tamam buldum.
Lan.
Yat. Yat yere, yat yere.
Arkadan da geliyorlar ha.
Geber. Kapıyı kapatamıyor muyuz? F F yok.
Yok kanka. Rehineleri öldürmeyin sakın.
Mermim bitmiş. Şeyim, bombam bitmiş. Ee, kime denk gelsin sıkıyorum şu anda.
yedi tane rehinemiz var, dikkat edin.
Karşımdan sıkıyor. Vurdum. Sen nereye gidiyorsun polis? Polis içeri girmiş.
Hayır giriyorlar giriyorlar, dikkat et.
Vurdum. Mermi değiştiriyorum. Bu ne lan?
Hepsi kaç saniyesi var? yüz seksen yedi saniye mi var? yüz seksen yedi saniye.
Ben hangi ara çöktüm?
yüz seksen saniye daha. Bu da tamam, bu da tamam, bu da tamam.
Dayandım, dayandım. Tamam. Sıkıntı yok. Geber.
Şimdi bak bunlar kolay.
Attım, headshot gidiyor.
İlerleyen se ilerleyen seviyelere daha fazla oluyor.
Bence biz erken taktık biliyor musun şu maskeyi?
Daha yüksek seviyeli.
O yüzden saldırdılar.
Yok erken erken takmadık.
E polis gördü beni direkt şey yaptı. Ya elimde silah olduğu için mi ki acaba?
beş bin dolar o da olabilir.
Hızlıca mermi değiştir. Artık şu mermiyi değiştir be. Heh, değiştirdi.
yüz kırk saniye var. yüz kırk saniyemiz.
Geber. Yat yere, yat yere. Nereden yiyorum ya? Bir yerde mermi yiyorum. Bana odaklandı bunlar. İndirdim.
Bomba attılar. Ee,
Drill devam ediyor.
yüz yirmi, yüz yirmi saniye, yüz yirmi saniye.
Zıplayarak vurdum. Arka girişi kolluyorum.
Bas. Tamam, arka set.
Yukarıdan geliyor biri. İndirdim. Yukarıdan girmeye çalışıyorlar.
Arka çıktım.
Yukarıya indiriyorum. Kanka ateş edeceksin mi? Ateş et. Arkanda. Şu an botla konuşuyor.
Bas. Şarjörüm yok lan. Kafamız öyle güzel yani.
Şu an oyunu hiç bilmeden oynuyorum arkadaşlar yani. Dediğim gibi benden fazla bir şey beklemeyin.
Ananı avradını. Canım, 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 canım çok az.
Geberin. Yat yere, yat yere. Mermim bitti. Hemen mermi.
Benim de bitti.
Sanki bunda şey taret falan kurabiliyorduk.
Evet, kurabiliyordun. Şu an var elimde.
Taretim var gibi görüyorum ama nasıl kuracağımı bilmiyorum.
Bende de var, bende de var. Ben nasıl kuracağımı bilmiyorum.
Nasıl kuruyoruz acaba?
Bir de ben bulacağım.
Yanda indirdim onu. Bir de bomba gelseydi şöyle çok güzel olurdu. Sniper mı var? Sniper indi dedi de aynı. F'ye basıyorum.
Kaç yaz.
Drill devam etsin diye.
Bas bakayım.
Tamamdır. Drill devam ediyor.
Açıldı mı?
Delmeye devam ediyor şu anda.
Okey. Oğlum tareti nasıl açıyorduk ya?
Bilmiyorum.
Abi taret bir diyor. beş diyor. altı diyor.
İçeri giriyorum geri. Ne oldu?
Ben arkada, arka bende o zaman. Bunları koyamıyor muyuz buraya ya?
Ben her tarafa dalıyorum şu anda.
Got it.
İçeriden biri görüyor beni.
Bak oraya sen. Abi bilmiyorum, dolaşma.
İçerisi dışarısı.
Arkaya geçsene be oğlum.
Biri bomba attı. Kim attı lan bombayı?
Tamam, SWAT da ekibi okey.
Kafam çok güzel oldu. Kanka bana değil, e, düşmana bak. Bot. Tamam, giriyoruz içeri.
Gel gel gel.
F ile dolduruyorum.
Benim, benim çanta doldu galiba.
Benimki de doldu.
Okay, got it.
Dur bakayım, burada da bir şeyler var.
SWAT geldi.
Ee, polis istiyor.
SWAT geldi.
Tamam gelsin gelsin. Korusanıza beni. Oğlum rehineleri öldürmeyin lan.
Ben rehine falan öldürmüyorum. Şu an içeride şey savunması yapıyorum. Ah mermi.
Alamıyor muyum ben daha ya?
Geber. Canım biraz kötü durumda.
Paraları toplasanıza.
Parayı topladım da nereye götürüyoruz? Nereye koyacağız? Nereye götürüyoruz?
Hayır.
Geliyorum, arkandayım. I cover, I cover. Sniper var, sniper'a dikkat.
Ananı avradını, bu ne lan? Koşmuyor lan.
Nasıl atıyoruz buraya? Buraya atamadım ben.
F F. Galiba.
F'ye basıyorum, atmıyor.
F.
Bende şey mi yok acaba? Şurada biraz rahatlayacağım. Kimin shield'ı indi? Birinin shield'ı indi.
Oğlum taret kurdum lan. Tareti G ile kurdum lan.
G ile mi?
Ee.
Oğlum G ile şey atıyormuşuz lan. Çantaya atıyormuşuz.
Ha. Ulan al.
Palet değil o.
Mattık.
Çok vuruyorlar.
Bir alabiliriz. Bir alabiliriz daha bak para.
Ben gidiyorum para almaya.
Tamam geliyorum, arkandayım. O kesin nişancı var. Dikkat et.
Ateş etsene kardeşim, neye bakıyorsun?
Ananı avradını.
Giriş arıyorum.
Tek, tek mi alacağız ya? Bu ne ya?
Girdim gibi içeri. İçerideyim.
Tek tek al. Çantalar tek tek alabiliyoruz ya.
Yani tek tek alıyoruz maalesef. Bunlara da aldırabilsek iyi olur. Tamam, aldım ben biraz daha.
Ananı avradını. Oo, öldüm ben. Ben abini öldüm.
Ölme. Yat yere, yat yere. Tabanca daha iyi bu arada ya. Oha, dışarıda ne var lan öyle?
Kanka dışarı çok fena şeyler oluyor kanka. Hala dışarı hiç sorma.
Koşuyorum.
Şarjör sıfır.
Etrafta şeylerin üzerinden gez. Ölenlerin üzerinden gez.
Ben daha para yatamadım biliyor musun?
Attım içeri bir tane daha.
Şu an kaç bin T L'miz oldu?
Buraya geçiyorum. Ne oldu lan?
Ha, bitti. Bitti.
Aa, bitti.
Bu kadardı. Şu an ne kadar kazandık biz toplam?
Kontrat yüz otuz bin diyor. Attığımız çanta, topladığımız çanta yüz elli bin.
Tam
Crew'un yaşaması dokuz nokta bir şey yazıyor.
elli dokuz bin.
Neyse, gitti orası.
Oğlum elli dokuz bin kar var galiba sadece.
elli dokuz bin karımız var.
Aynen.
Bence güzeldi.
Güzeldi güzeldi. Oyunu hiç bilmeyenler için. Yani biz oyunu hiç bilmiyorduk yani.
Hani yani. Tamam ya. Payday.
Bence iyi yaptık.
Kart açtı.
Ee,
Ortaya açtı. Ben ortaya açtım.
ben de sola açtım. Ne gelecek bakalım.
Ne lan? Silah geldi bana.
Bana boya geldi ya. Oo.
Oha, sniper geldi sana.
Güzel. Sniper boyası geldi galiba.
Bence arkadaşlar bu bölümlük güzel bir soygunumuzu yaptık.
<laughs> Aynen öyle.
Eğer daha çok P D gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz.
Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz.
Alttaki İlhami'nin kanalına abone oluyorsunuz.
Videoyu aşağıdan beğen, kanala da abone ol.
Kanala abone oluyorsunuz. Kanallarımıza abone oluyorsunuz. Videolarımızı beğeniyorsunuz. Ve daha çok böyle videolar geliyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bir dahaki bölümde görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.